Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlarım için ben Tuana. Bugün sizlerle birlikte TikTok hayat hilelerini deniyorum videosu çekeceğim. Gerçekten çok heyecanlıyım çünkü TikTok hayat hilelerini denemek inanın sizin kadar benim de çok hoşuma gidiyor. Bu arada bir zamandır e, yani bir süre video atamamıştım. Onun için çok özür dilerim. Gerçekten çok yoğunduk. Ama artık iki güne bir video atmaya devam edeceğim arkadaşlar. O zaman ilk hilemizi izlemek ile başlayalım. Bu arada bu video tam on bin like gelirse bu serinin devamı heyecanlıyım çünkü saçlarımla ilgili inşallah bir değişim de olacak. Yani bakalım. O zaman ilk önce demişken saçlarla başlayalım arkadaşlar. Yani e, annem bunun olacağına inanmıyor şahsen ama ben inanıyorum, yani inanmak istiyorum. Burada inşallah bu koku kafamdan çıkar. O konuda biraz tereddütlüyüm. Neyse evden de çıkmıyoruz, o konuda bir sıkıntı yok. E, bu şey saç sprey kutusunu boşalttık bu arada e, rahat sıkabileyim diye. Şimdi ilk öncelikle kaynamış suyu içine koyacağım. İnşallah elimi elimi yakmam. Bu şekilde koyuyorum. Allah'ım çok heyecanlıyım. Her an dökebilirim gibi geliyor şu anda arkadaşlar. Arkadaşlar bizim iki su bardağından biraz daha aldı spreyimiz ama e, sirkeye koyacağım. Tabii e, yani yer kalırsa eğer biraz daha eklemeyi düşünüyorum açıkçası. Burada evet. Şimdi biraz daha ekleyeceğiz su. Zaten önemli olan e, sirke. Tövbe yarabbi ya Resulallah Allah'ım. Dur. Heh. Şimdi kapatacağım. Biraz saçta bir şey olmaz ama. Burada acayip bir sıcaklık, yani anlatamam. Yani neye dokunsam şu an sıcak, o yüzden biraz stres yaptım. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Yani görüyorsunuz video esnasında yaşadıklarımı. Neyse şimdi bunu e, saçlarıma sıkmaya başlayalım. Ah, çok sıcak. Elim çok yanıyor bu arada. Bunu tutmak istiyorum diye başlayalım sıkmaya arkadaşlar. Bu şekilde sıkıyorum. Bu arada bunun içinde birazcık koku kaldığı için şanslıyız ki. Bir, ben oturmak istiyorum anne. Görüş alanı görüyor değil mi? Bu arada olursa kesinlikle deneyin çünkü ben inşallah olur yani. Şimdi bu şekilde sıktım bayağı bir. Şimdi diğere geçelim. İnşallah olur arkadaşlar. Gerçekten buna umutluyum açıkçası. Çünkü kızın saçını gördünüz. Ah, elim çok yandı. Sirke kokmaya başladı yavaş yavaş tabii ki.
Biraz yüzüme dönemiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şimdi böyle gördüğünüz gibi sıkmaya devam. İnşallah olur. Kalkmak istedim. Gerçekten neden bu kadar sıcak olduğunu ben de anlamadım. Arkadaşlar saçlarımı bayağı bir ıslattık annemle birlikte arada. Ee, şimdi saçıma bunu geçireceğim. Çünkü video video arasında bizi rahatsız etmesin diye. İnşallah olur. Olmasını gerçekten umuyorum yani. Arkadaşlar evet, saçlarım yaklaşık yarım saat ve bir saat böyle bu şekilde bekleyecek. Şimdi biz de bu arada diğer hilemizi izle, izleyelim. Çok heyecanlıyım bu hile için. Acaba bir yandan da yapsam mı? Yani gerçekten çok heyecanlıyım. Evet. Şimdi başlayalım isterseniz. Burada e, birazcık sirkelenmiş bir e, tabağımız var. E, buradan kakao'la başlayalım biz de. Kakaoyu galiba ilk defa açacağız. Burada elim saç oldu. Bundan bir tatlı kaşığı. Burada da kahvemiz var. Benim şu an Nescafe değil çünkü evde Nescafe e, bir tek sütlü köpüklü var. O yüzden ben de Türk kahvesi kullanmaya karar verdim. Bu arada kahvenin telvesiyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şu an hani şu an bizim evde kahve içmediği için birisi, ben kahveyle yapacağım. Alınmıyor asla. Neyse bu kadar yeterli. Bana şimdi buradan balımdan alıyorum. Koydum arkadaşlar artık öyle. Gerçekten çok sinir akmıyor. Ben burada yoğurdumu bir çay kaşığı getirmiştim. Bu arada inşallah yüzüm görünüyordur. Doğru düzgün görünmüyor bence. Evet. Ve bir çay kaşığı da böyle işte arkadaşlar koyuverdim. Şimdi bunları bu şekilde karıştırıyorum. Parmağımla karıştırmaya devam edeyim en iyisi.
Şimdi bunu yüzüme süreceğim. Bu arada siz katıları bu kadar fazla sürmeyin. Yani bu kadar fazla kullanmayın. Bu şekilde. Bu acayip iyi kokuyor. <laughs> Kendime. Ben arkadaşlar bu videolarda nedense hep aynasız iş yapıyorum. Hata da yapıyorum aslında bu konuda ama şu an poşete kadar sürdüm yani. Kızlar bana gülüyorlar. İnşallah bu kadar kötü. <laughs> Yam yama benzemişim. Şu an telefon kamerasından gördüm. Yam yama benzemişim. Arkadaşlar bu ne? Ee, bu şu an bizi iki bin on altı senesine mi ne götürdü? Maybelline New York senesine götürdü.
<laughs> Bakım salonundan çıkmış bayanlara döndün anneciğim.
Allah bu ne?
Evet, şimdi bu bekleyecek miymiş Tuana böyle?
Evet.
<laughs> Arkadaşlar beklemede kalacağız sanırım. Tuana'nın saçlar sirkeli, yüz, her şey var yüzünde maske olarak.
Ama ben... Ay çok güzel yalnız.
Kalanını da ben süreyim bari Tuana cildime.
Aa, ben hep sıvılı, sıvılı olanları kullandım ama anne söyleyeyim.
Tamam tatlım.
Çok güzel.
O zaman beklemede miyiz şimdi? Yüzümüzü yıkayacak mıyız?
Dudağımı da sürdüm.
Bekleyecek miyiz biraz?
Evet biraz bekleyelim. Sonra arkadaşlarla birlikte yıkamaya gideyim.
Yüzümüzü yıkamaya gidelim arkadaşlar. Sonra da saçlarımızı yıkayalım ve sonuçları siz de görün derim bence. Hadi o zaman beklemede.
Anne hilelerimiz bitmedi.
Hilelerimiz bitmedi de önce bir şey yapalım. Ee, saçımızı yüzümüzü yıkayalım. En son diğer hilelerimize de devam, devam ederiz.
Saçımızı nasıl yıkayacağız?
O sırada zamanı dolmuş olur. Evet, beklemede kalıyoruz arkadaşlar.
Tamam. Arkadaşlar karşınızda beş dakikada zenci olan Tuana var. Ee, şimdi bunları yıkayacağım. Bu arada kendimi görmemiştim. Kendimi görünce bir kaçtım, bir korktum arkadaşlar.
<laughs> Tuana.
Yani bu arada saçı kesinlikle oturma odanızda, misafir odanızda denemeyin. Anneniz sizi terlikle kovalar. Halılar malılar hep sirkeli su. Halılar yani buradan go to the yıkamacı. Siz bunu ya balkonda ya bahçede ya bağda bah yani bağda bahçede bir yerde deneyin arkadaşlar. Neyse ben şu zenci suratımı birazcık durulamaya çalışalım şimdi sizinle birlikte. Hadi Allah kerim bismillah.
Nasıl yapacaksın bakalım.
Saat sonunda maskeyi yıkamayı başaran, başaran zenci bir Tuana'nın sonucunu görüyorsunuz. Gerçekten bu arada yüzümü yumuşacık yaptı. Acayip böyle pufidik pufidik oldu yüzüm. Yani sonuçtan memnunum. Eğer denemek istiyorsanız deneyebilirsiniz. Bu arada saçlarımı görüyorsunuz. Yani bilmiyorum, yıkayınca her şey belli olur diye düşünüyorum. Arkadaşlar sonucu çok merak ediyorum. O zaman ben şimdi saçlarımı yıkamaya gidiyorum. Yıkadıktan sonra da size saçlarımın son halini göstereceğim.
Arkadaşlar ben şimdi duştan çıktım gördüğünüz gibi. Ee, bu arada şimdi saçımı göstereyim bu şekilde. Tabii turkuazları görmezseniz de böyle çok az bir açılma oldu. Yani çeyrek ton bir açılma oldu. Ama şöyle diyeyim, duştayken hiç e, saç kremi kullanma hissiyatı duymadım. Çünkü saçlarım yumuşacık ve pasparlak yaptı. Yani siz de bu tarz bir şey istiyorsanız bunu da saçınıza deneyebilirsiniz. Ama kesinlikle herhangi bir zararı olmuyor. Zaten organik bir uygulamaydı. O yüzden deneyebilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Kanalımıza abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Öpüldünüz. Hoşçakalın.